Merhaba arkadaşlar. Tarzan filminin incelemesiyle karşınızdayım Lüleburgaz'dan. Arkada manzaralı bir yer bulamadım. En azından benim hem Lüleburgazlı arkadaşlarım hem de burada sorduğum insanlar hani önünde manzarayla çekecek bir yer tavsiye edemediler bana. Daha yani bir yüksek bir yere çık falan gibi saçma bir şey söylediler. Orası da hani mesafe bilmem ne. Dolayısıyla böyle bir ana cadde tarzı bir yerin, herhalde buranın en popüler caddesiymiş. Orada çekiyoruz videoyu. Tarzan'a aslında geçtiğimiz hafta gittik. Bayram nedeniyle basın gösterimini önce yaptılar. Benim aslında Tarzan filmi için beklentim Tarzan'ın nasıl Tarzan olduğunu görmek. Dolayısıyla hani yine bir Tarzan olmuş, arada geriye dönüşlerin yaşandığı bir film izledik. Bu da yapılabilir ama bunun da biraz sorunları vardı. Şimdi şöyle bir sorun. Öncelikle görsel efektler yeterince iyi değildi. En azından hani bir Jungle Book'tan sonra, ne bileyim bir Planet of the Apes'ten sonra öyle kıytırık goriller görmek falan pek hoş olmadı açıkçası. Dolayısıyla hani Tarzan filmi yaparken hayvanlara bu kadar önem verilmemiş olması şaşırtıcı bir şey. Hem de hani düşük bütçeli bir film de değil bu. Yanlış hatırlamıyorsam 200-250 milyon dolar civarında sadece film bütçesi var. Yani promosyon bütçesi hariç. Dolayısıyla hani daha iyi olmasını bekliyorsunuz bazı şeylerin. Onun dışında şöyle bir olay vardı. Bunu o filmde beraber izlediğimiz insanlarla da konuştuk. Film sürekli yükselirken Tarzan'ın geçmişine dönmeye çalışıyor ve hani yükselemiyor. Yani sürekli bir yükselişe geçip ondan sonra Tarzan'ın hani çocukluğuna dönüyor ve kitleniyor. Yani o heyecanını sürekli arttırıp hani sonunda o size o finalini hazırlama bölümünü pek başarılı yapamıyor. Aslında genel olarak güzel bir film. Özellikle hani görsel CGI olan şeyler dışında, hani goriller, hayvanlar dışında, bu arada her yerde olduğu gibi kro motosikletçiler geçecek. Ondan sonra devam edeyim. Plakalarını görürseniz arkadaşlarınızsa Dolayısıyla hani filmin öyle bir sorunu var. Çok problem yaşayabiliyor geri dönüşlerde. Ama görsel öğeleri filmin gerçekten, hani şeyden bahsetmiyorum, işte az önce bahsettiğim gibi hayvanların CGI'larının kötü yapılmasından bahsetmiyorum. Tamamen doğadan bahsediyorum. Onlar harikaydı gerçekten, hani filmin başlangıcı falan. Bu arada bir şeye daha şaşırdım. Film 3D olmasına rağmen beni rahatsız etmedi gözümü. O anlamda çok başarılıydı bak. Yani biliyorsunuz 3D'ye karşı bir gıcığım var ve hani sinemadan gözlerim ağrır bir şekilde çıkıyorum. Buna rağmen bu filmde o etki olmadı. Yani buna şaşırdım biraz. Şimdi şöyle bir şey var. Hani oyunculardan biraz bahsedelim. Alexander Skarsgard, Margot Robbie, Samuel L. Jackson, Hollywood'daki 5 zenciden biri ve Christopher Waltz oynuyor. Yani bir tek Christopher Waltz'ı beğendim galiba. Yani şimdi Samuel L. Jackson güya hani bu hikaye yanlış hatırlamıyorsam 1950'lerde mi? Yani her neyse geçmişte geçiyor. Ama Samuel L. Jackson'ın canlandırdığı karakter sanki 2016 yılının karakteri gibi. Yani çok alakasız böyle bir espriler kötü filan. Dolayısıyla Samuel L. Jackson hiç çalışmamış filmde. Christopher Waltz ama iyiydi. Her zaman olduğu gibi üzerine de yapıştı biraz kötü adam rolleri. Ama yine o standardını koruyor. Margot Robbie beni şaşırttı. Hani şeyde bir kere hani Tarzan'da Jane karakterinin güçlü bir karakter olmasını beklemiyorsun. Ama en azından geçmiş filmlere göre daha güçlü bir Jane karakteri vardı ve Margot Robbie de bunu güzel oynuyor. Alexander Skarsgard aslında güzel bir Tarzan. Hani bazı sahnelerde kaslarını iyice sıkıp ağlayan suratta yapıyor. Göstermişimdir belki yandan üşenmemişsem eklemeyi. Ama işte hani Tarzan'ın geçmişini görmek daha güzel bir hikaye değil mi? Hani nasıl Tarzan oldu? Hani mesela İngilizce öğrendikten sonra İngiltere'ye gidip abuk subuk konuşmaklar izlemek yerine İngilizceyi nasıl öğrendi? Jane ona İngilizceyi nasıl öğretti filan. Onları görmek daha eğlenceli olurdu. Genel anlamda da puanım filme 10 üzerinden 5, 5,5 olacak. Yani çok tavsiye edebileceğim bir film değil. Ama şey de değil, hani mutlaka gitmeyin, berbat bir film diyeceğimiz bir film de değil. Dolayısıyla hani o bölümde karar sizin. Hani güzel bir şey izliyorsunuz ama Birçok problemi var izlediğiniz şeyin. Öncelikle benim izlemek istediğim şey o değil. Dolayısıyla hani ben belki bir iki puanı da oradan kırmış olabilirim. Çünkü Tarzan'ın gerçekten o gelişimini yapmaları gerekiyordu bence yeni bir Tarzan serisine başlamadan önce. Film hakkında da aslında söylemek istediğim her şey bu kadar galiba. Çok üzerine konuşulabilecek bir film değil. Ne olumlu anlamda çok söyleyecek şey yok, ne de hani olumsuz anlamda. Öyle ortada yüksek bütçeli bir orta gişe, yani işte demek istediğimi anladınız yani. Gişe filmi olmayı başarabilecek mi bilmiyorum. Bakmadım rakamlarına. Ama pek sanmıyorum başarılı olabileceğini. En azından hani ilk haftadan sonra. Batman v Superman gibi ilk hafta izleyenlerden sonra iyice düşecektir izlenme oranları. Bu arada hani vizyonda izlemezseniz bile sonrasında mutlaka izleyin. Hani öyle vakit geçirebileceğiniz bir film. Söylemek istediklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lüleburgaz'ın pek bir yerini gösteremedim. Yani gördüğünüz şurası AVM falan. Bu kadar. O zaman Lüleburgaz'dan size veda vakti geldi. Eğer filmi izlerseniz yorumlarda film hakkındaki düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Lüleburgaz'da sinema sakini Berkant'la çektiğimiz videoyu da benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Ona da bir yerden link veririm herhalde. Ben Berkgün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.